Bildiğiniz gibi yirmi altı Temmuz günü Adalet Bakanlığı cinsel dokunulmazlığa karşı suçlardan hükümlü olanlara uygulanacak tedavi hakkında bir yönetmelik yayınladı. Yönetmelikte kamuoyunda hadım olarak bilinen kastrasyon işleminin cezai bir yaptırım olarak e, düzenlendiğini görüyoruz. Yönetmelikte cinsel saldırı suçluları için ilaçla veya ilaçsız olarak cinsel dürtünün ve isteğin azalmasını veya yok edilmesini sağlayan tedaviler uygulanacağı belirtiliyor. Üstelik yönetmeliğe göre bu tedaviler kişinin iradesi dışında e, zorla, zorunlu olarak yapılabilecek. Yönetmelik Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkında kanunun yüz sekizinci maddesine dayandırılmış. Ancak maddedeki tıbbi tedavi ifadesinin kastrasyon olarak yorumlanması hiçbir zaman ve hiçbir mahkeme kararıyla da söz konusu olmadı. Yani kastrasyon veya hadım kanunla karara bağlanmış olmasına rağmen bu uygulama adeta yönetmelikle bir cezai yaptırım olarak düzenleniyor. Oysa zorunlu kastrasyon gibi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Anayasa ile koruma altına alınmış kişi dokunulmazlığı, yaşama hakkı başta olmak üzere temel haklarla işkence yasağı gibi yasakları ihlal eden bu ağır cezanın bir yönetmelikle düzenlenmesi anayasaya da aykırıdır. Bizim öncelikle vurgulamak istediğimiz ise bu cezanın cinsel saldırı suçunu önlemekten uzak olduğudur. Bireyin fiziksel ve psikolojik bütünlüğüne yönelik en ağır şiddet suçlarından biri olan cinsel saldırı suçuyla ilgili kadın örgütlerinin, feminist mücadelenin, kadınların biriktirdiği deneyimler, özellikle yetişkin kadınlara yönelik cinsel saldırıların cinsel bir eylem değil, cinselliğin sadece araç olarak kullanıldığı bir şiddet türü olduğunu, bir şiddet suçu olduğunu gösteriyor. Neredeyse tüm cinsel saldırı suçlarında esas neden cinsel dürtüler, hormonal bozukluklar, hastalıklar değil, mağdura yönelik öfke, erkeklik güçlerini ve üstünlüğünü gösterme, erkekliğini ispatlama, hükmetme ve saldırganlık gibi duygu ve eylemlerdir. Ve bu duygu ve eylemlerin esas nedeni kadınlara ve erkeklere yüklenen erkek egemenliğine dayalı toplumsal rollerin yarattığı eşitsizliktir. Bu eşitsizlikle cinsel taciz ve istismara zemin sağlayan toplumsal rollerle ve erkek egemenliğiyle mücadele etmeden, cinsel suçlarla ilgili kamu duyarlılığını arttırmadan cinsel saldırıları önlemek mümkün değil.
Üstelik bu yönetmeliği hazırlayan Adalet Bakanlığı'nın toplumda sorunun çözüleceği yanılgısını yaratacak böylesi popülist ve insan haklarına aykırı cezalar yerin, getirmek yerine cezasızlık veya indirimlerle malul olan cinsel suç, saldırı suçlarını önlemek için yapması gereken pek çok düzenleme bulunuyor. Yargıya başvurmak isteyen cinsel saldırı mağdurlarını sarıp sarmalayacak, onlara güç verecek bir adalet sistemi ve sosyal mekanizma yok. Cinsel saldırı suçlarında ceza indirimleri ve salıvermeler adalete güveni yaralamış durumda. Bu suçlarda adalet terazisi mağdurun aleyhine bozuk. Yargı mensupları toplumsal cinsiyet ve cinsel suçlarla ilgili kapsamlı bir eğitimden de geçmediklerinden mağdurlar bir mücadeleyi de erkek yargıya karşı vermek zorunda kalıyorlar. İstanbul Sözleşmesi ise hala etkin olarak uygulanmıyor. Bugün verdiğim soru önergesinde Adalet Bakanlığı'na özellikle sormak istedim. Erkek egemenliğinden kaynaklanan ve iktidar kurma saikiyle uygulanan cinsel şiddeti bir hastalık olarak görmek, bunu meşrulaştırmak ve üstünü örtmek tehlikesi yaratmayacak mıdır? Tekrar ifade etmek isterim. Cinsel saldırı eylemleri kişilerin hormon veya libido seviyelerine bağlı olmadığından cinsel saldırı suçlularının hadım edilmeleri bu suçları engellemek için çözüm sunmuyor. Üstelik cinsel saldırıyı sadece cinsel birleşme olarak tanımlamak da hatalıdır. Cinsel suç işleyenlerin cinsel disfonksiyon yaşamaları halinde mağdurlara farklı biçimlerde cinsel şiddet uygulayabildikleri de biliniyor. Özellikle Avrupa'daki örneklerde kimyasal kastrasyonun cezalandırmak amacıyla değil, riski düşürmek amacıyla suçlunun iradesine bırakılarak uygulandığını görüyoruz. Zaten failler gönüllü olmadığı zaman yapılan uygulamaların da etkisi olmuyor arkadaşlar. Türkiye'de ise hadım, kısasa kısas gibi anayasaya da aykırı olarak işkenceye benzer bir biçimde bir ceza olarak yorumlanıyor. Ayrıca Türkiye Psikiyatri Derneği'nin de görüşünde belirttiği gibi evrensel etik ilkeler ve biyotıp sözleşmesi hükümlerine göre hiçbir birey onaylamadığı bir tıbbi işleme zorlanmamalıdır. Çıkarılan yönetmeliğin birçok konuyu muğlak bıraktığını da belirtmek isterim. Kastrasyonun uygulandığı ülkelerde kullanılacak ilaç dahil pek çok husus titizlikle belirlenirken bu yönetmelikte hiçbir husus net olarak ifade edilmemiştir.
Son olarak değerli basın mensupları, üyesi bulunduğum ve kamuoyunun birçok beklentisi olan Çocuk İstismarını Önleme Komisyonu'nun da yönetmelik hazırlanırken devre dışı bırakıldığını ifade etmek isterim. Aksine kamuoyunda birçok tepki toplayan Boşanma Komisyonu'nun raporunda geçen hadımla ilgili cümleler neredeyse tıpatıp bu yönetmeliğe alınmıştır. Bugünlerde hiç yeri yokken bu yönetmelik A K P'nin birçok zaman yaptığı gibi adeta kamuoyunun dikkatinden kaçırılmak istenerek çıkarılmıştır. Adalet Bakanlığı Çocuk İstismarını Önleme Komisyonu'yla dahi bu konuda hiçbir görüş alışverişinde bulunmamıştır. Kanun yapım süreçlerinin meclis denetiminden uzaklaştırılması ve ceza adaletinin cezaların ağırlaştırılmasıyla sağlanacağı inancıyla hareket edilmesi kamuoyunda demokrasi adına ciddi endişeler yaratmaktadır. Bugünün gündemiyle ifade edersek, darbeler daha çok özgürlük ve demokrasiyle, cinsel suçlar ise kadınların özgürleşmesi ve çocukların güçlenmesiyle önlenebilir. OHAL ve hadım ise baskılayıcı, çözüm getirmeyen popülist politikalardır sadece.